Herkese merhabalar. Yeşil fasulye almıştım. Kaç gündür yapamadım bir türlü işlerden dolayı fırsat bulamadım. Bugün öğleden sonra evdeydim. Dedim fasulyemi pişireyim.
Baktık bizimkilerin olacağı yok.
<laughs> Aldık. Ama güzeldi fasulyesi. Sabah da tarlaya gittik. Yoncanın fiskelerini kurduk. Suyu açtık. Bizimkiler daha geç olacağı benziyor.
Olsaydı bu yıl biraz kuruturduk.
He. Bizim ektiğimiz daha güzel ama Hülya.
Onlar daha mı yassılar yoksa yuvarlak olanlar mı?
Onlar yuvarlak.
Onun doğraması güzel.
He. Onlar bir de uzun uzun oluyor ya, kocaman kocaman.
Bu sene yerimiz güzel, iyi olur orada.
He. Biraz büyümüşler ama. Şey yuvarlak olan da vardı, yuvarlaktan almadım. Dedim bu gençlerinden alalım. Bunlar daha sanki güzel. Sobaya getiririm. Gölge artık gelmiş. Ateşi yakar, dışarıda yaparız. Güzel olur. Tencerede yapayım. Tava küçük olur. O biraz geniş ya, güzel pişer.
Olur, hangisini yapmak istersen.
O aldığımız biberler ne kadar acı çıkmış. O yeşiller, o top olanlar hep acı. Bugün de yapamasaydım fasulyeler hep boşa gidecekti. Çünkü birkaç gün gene evde değilim.
Böyle biraz da biberimiz var. Onları nasıl edek? Toz biber mi yapak, pul biber mi yapak bilmiyorum ama. Bir de el makinesi.
Toz biber yapsak güzel olur o.
El makinesine mi yapak?
Tam kuru mu, nemlilik var mı?
Yok, tam kuru.
Sen bilirsin. Makinede büyük mü kalıyor?
Hiç denemedim. Robotta hiç denemedim.
Hayır, el robot, el makinesi.
El makinesi mi? Bir sefer babamla verdik, iki sefer üstüne çektirdik. Çok da güzel oldu pul biberi. Ben dedim gene ondan yapak diyeyim.
Robota zarar vermezse?
İşte robota bilmiyorum bıçaklarına zarar verir mi, kuru ya.
Yok ya, ne olacak?
Bakalım ama.
Çekelim robota gitsin.
Bir bakalım. Çünkü onları ya toz biber yapmamız lazım. Çünkü elimin önünde çok az bir şey kaldı, bitti. Bir de evde yaptığın tadı daha güzel.
O abimin aldığı da güzeldi.
O çok güzeldi.
Acısı falan.
O Balıkesir'de almıştı onu. Yedikçe yiyesin geliyordu onu. Niyeyse bilmiyorum. <laughs>
Ama çok acıydı.
Ha, çok acıydı. Bir kilo muydu, yarım kilo muydu almıştı. Bitti. Çok az bir şey kaldı. Ufak ufak da bir şey olmaz. Ben toplarım götürürüm. Dışarıda böyle yemeğimi falan pişiririm. Ekmeğimi yaparım. Bir de onlar eğer ki motor arasını sürerse hepsi takılı fideler kalkar. Domates fideleri. Tertemiz yaptım içine.
Soğan, biber, kıymamızı güzelce kavurdum. Ondan sonra salçamızı ekledik. Domates doğramıştım, onu da ekledim. Güzelce kavruldu. Bunlar o acı biberlerimiz. Hatta ipe takarken ellerim mahvolmuştu. iki üç gün acısını çekmiştim. <laughs> Şöyle eldiven takayım.
Bakalım ne kadar çıkacak.
He, bakalım hadi. Karışık içine atacağım. İlk aldığımız seneyi şöyle kocaman bir leğen biber çektirmiştik. Sadece toz biberi bir leğen olmuştu Hülya. İki tane beş kilo kutu dolmuştu. Ben tek bir sefer tek makineye gönderdim biber şimdiye kadar. O da hiç iyi yapmamışlardı. Hatta getirdim hepsini eledim ve üstünde bir beş kilo kadar da üstünde kalmıştı büyük büyüklerinden. Onları da tekrardan dövdüm. Bana iki sefer eziyet oldu. Ondan beri de götürmüyorum. Kendim evde yapıyor. Makine olursa makinede, makine olmazsa da bir çuvalın içinde döverim. Pul biberimi o şekilde yaparım.
Ben de bu makineyi çok pahalıya almıştım Gülya. Kaç sene önce. Kaç sene önce seksen milyona almıştım bunu. Şimdi <laughs> iki üç milyara. <laughs> O zaman bunlar kıymetliydi. Köyde herkeste vardı bu. Bunlar küçükleri vardı. Ben onların bir büyüğünü aldım o zaman. Etimi de bu şekilde aldım mı evde çektiriyorum makinede. Tertemiz. Biraz zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Biber kolay oluyor da et biraz zor oluyor. <laughs>
Fazlaca hoş rındın.
Tamam,
Tamam.
böyle görüyor musun?
Ama rındın tabii.
Hmm. Az kaldı. Hepsini bitireyim de. Ben bunu güzelce eleyeyim. Sen bana biraz sıvı yağ getir içeride. Bir de tuz biraz getir. Bir kavanoz bir de. Güzelce karıştırayım ve kavanozlara koyayım. Babaannen kendine getirdi kavanoz. Sen bizimkilerine bir tane getir.
Rengi değişti, görüyor musun? Ha, son bak. Dışına.
Kapatacak. Basta da park park. مدك قبغلخ.
Aha.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
مجي هرو من انت دامر مر بي.
He.
ميستوتا من السوق بنا يعني هنا هنا مو كارونا تام بوزر كابيرناك مكابو أو خون.
Kavanozu koydum he. <laughs>
Songül kırk taştık baba daka illa mara وقلم.
He.
أنا سمعت تشتوش.
Çözüm.
أتانس.
Öyle sanki bereket girdi maşallah. <laughs> Ha.
İyi çıktı.
Kaç gündür aklımdaydı ya.
Dedik sütlücüye götürürüz. Orada bir yer varmış.
He.
Bu da ertele ertele artık kendimiz yapalım.
روكا روكا بعد لا كنا بكا ما ونا ونا بوفا بان إيه
En iyisi dedik evde yapalım. <laughs>
Çamaşır suyu baka temiz bebiş.
He.
Bebişo şeker بشو.
Şöyle hemen biberleri çıkaralım. Şöyle pul biberimiz, afiyet olsun.
Eline sağlık.
Pul biberimi güzelce bir makinede geçirdim. Hepsini eledik.
Güzel de oldu valla.
He, çok güzel oldu.
Hı.
Ne zamandan beri diyordum. <laughs> Pul biber yapmadım, pul biber yapmadım. En sonunda yaptık pul biberimizde.
Bugün aklıma geldi zaten.
He.
Ben dedim ki biberimiz de az kaldı. <laughs> Bir gün sonra gideyim de Allah.
<laughs> Allah.
Hiç bilmedim ki yani.
Ya, ya şansına bugün yaptım. Hemen sen de bir kavanozunu aldın en azından.
Ha. Ha.
İyi oldu. Bunları içeri bırakayım. Gelin bir de bir yemeğimizi karıştıralım. Tuzuna bakalım. Ben tuzunu falan eklemiştim ama. Gene tuz alıp geleyim. Aslı eklerim.
İyi oldu işte. İyi oldu öyle. Ne yapalım? İşler bitmiyorlar. Biz hobi.
Güzel pişmiş değil mi?
Hmm, güzel olmuş.
Hmm. Senin en sevdiğin yeşil fasulye yemeği. <laughs>
Ben yemek seçmiyorum ki, hepsini severim.
Sanki yeşil fasulye biraz daha fazla. <laughs> Az bir tuz attım. Hülya var ya, ellerim fazla acı olmadı da biraz sanki gözlerim <laughs> tozlu geldi ya, demek gözüme. Biraz yanıyor.
Yani.
Yemeğimiz güzel bir şekilde pişti. Şimdi babaanneye bir tabak göndereyim. Ben de ahıra gideceğim. Güzel kızın yemini veririm. Bal kızın yemini veririm. Ondan sonra geliriz, akşam yemeğimizi yeriz. Babaannen diyor ya, bol sulu olsun diyor. <laughs> Altlarını da batırmışlar. Bir de atayım, ondan sonra yemini veririm. Eski el arabayla atardık. El arabaya doldurduk. Bir de onu beş altı dakikalık bir yola götürüp boşaltırdık. Böyle bizim için bir kolaylık oldu. Şimdi yemlerini vereyim. Ondan sonra sağarız.
Gel. Gel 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 gel.
Güzel kızım. Güzel kızım.
Başka yok mu?
Yok, yemleri bitti bugün. Ancak gidince Allah. Hadi dön. Dön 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 dön. Bak kızın en sevdiği yer. Mısır patlağı, buzağı büyütme yemi. Ama bitti bugün. Daha ses. Aferin. Onlar yemini yesin, ben sağayım, ondan sonra otlarını vereceğim.
Başka türlü bunlara rahat vermezler.
<laughs> Bunlar küçük ya, biraz yesinler.
Daha küçükler annesi hemen bıraktı ya. Ama yerlerini bilirler. Akşam kafese girerler, sabah geri çıkarlar.
Babam alıştırmış ya.
He. Hadi gel. Gel gel hadi. Süt de iyice azaldı. Kalkır. En sevdikleri o.
Altıncı Yusuf abla.
<laughs> Onu da zaten bugün pişti. Artık giderken bu sefer alırız. Dün yetiştiremedik. Bir de o saate kapanıyor ya. Ha bu sefer şişirme gittik alırız.
Güzel kızı doyurduk, bal kızı doyurduk. Tavuklarımızı da bıraktık, onların da yemlerini verdik. Şimdi kedi yavrularımız kaldı. Onlara süt vereceğiz. Sabah akşam illaki sütlerini veririz. Ama küçükleri maşallah ne kadar böyle şey olmuş, kilo almışlar. Tombul tombul olmuşlar. Onlar yem, e, otlarını yesin, ben tekrar öğleyin bir daha ot atacağım önlerine. Çünkü öğleyin de illaki biraz ot veririz. Kedilerimizin sütünü de koydum tabağına. Onlar gelir içer. Bugün de videomuzu sonlandırıyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Buna ayrı bir saksıya almam lazım. Buna baksana büyümüş hemen. <laughs> O da tomurcuk açmış. Baksana çiçeğini açacak.
Sarı herhalde.
Zannedersem öyle görünüyor.